Herkese merhaba ve hoş geldiniz. Bu videoda Xiaomi Sound Party hoparlörünüzü bilgisayarınızla nasıl eşleştireceğinizi göstereceğim. Başlamak için klavyenizdeki Windows tuşuna bir kez basmanız gerekiyor. Sonra Bluetooth yazın. Ve eğer Bluetooth ve diğer cihazları görürseniz bu satıra tıklayın ya da Enter'a basın. Şimdi sağ üstte cihaz ekleye tıklayın. Eğer Windows 10 kullanıyorsanız üstte bir cihaz butonunuz olacak. Yani ona basın. Bu pencerede Bluetooth seçmeniz gerekiyor. Ve şimdi hoparlörü açıp eşleştirme moduna almalıyız. Hoparlörün üst kısmında sol tarafta bir güç düğmemiz var. Ona basılı tutun. Bir uyarı sesi duyacaksınız. Düğmelerde LED ışığını göreceksiniz. Bu da hoparlörü açtığımız anlamına geliyor. Şimdi eğer hoparlörünüz başka bir cihaza iki düğüm ile bağlıysa otomatik olarak iki eşleştirme moduna geçecektir. Ama ayrıca iki eşleştirme moduna manuel olarak da geçebiliriz. Arka tarafta bir Bluetooth düğmemiz var. Bluetooth düğmesine bir kez basmanız gerekiyor. Bir uyarı sesi duyacaksınız ve düğmedeki LED ışığı beyaz yanıp sönmeye başlayacak. Bu iki eşleştirme moduna geçtiğimiz anlamına geliyor. Ve şimdi hoparlörü cihaz listesinde görmeliyiz. Ve işte burada. Yani üzerine tıklayın ve ardından bittiye basın. Hepsi bu kadar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer faydalı bulduysanız lütfen kanala abone olmayı ve videoya beğeni bırakmayı düşünün. Görüşmek üzere.